Üçünüz oradasınız. Yere düştü. Tamam, sonra kim aldı onu yerden? Kim kucakladı, sen mi?
Hayır.
Ama senin sevgilin. Senin alman lazım.
Hayır, hayır.
Kim kucakladı?
Kadir.
Kadir kucakladı.
Evet.
Tamam, kucakladı. Nereye bindirdiniz?
Arabaya bindirdi.
Hangi, kimin arabasına?
Tokur'un arabasına.
Demek ki arabayla gittiniz oraya.
Yok, biz arabayla gitmedik.
E araba kapıda nasıl oldu? Nereden geldi?
Oradan kendi, sonra geldi kendi.
Bayıldıktan sonra mı arabayı gitti eve getirdi?
Evet.
Odunu vurulduktan sonra.
Evet.
Sonra?
Daha da bilmiyorum.
Niye o zaman jandarmaya gittiğini anlatmadı bunu?
Korkuma anlatamadım.
Peki niye onlar kaçırıyorlar ki Arife'yi?
Kaçırdılar.
He?
Kaçırdılar.
Peki seni ne diye çağırdılar oraya?
Sen bilin evini dediler, kaçırdılar.
Niye Mustafa ile ötekisi hiç evin yerini bilmiyor mu? Bilir.
Ne bileyim.
Sen bir gelsene, biz seninle bir çay içelim. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Gel.